Günaydın ablalarım, arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Biz yollara düştük. Bakalım gidiyoruz nereye? Tabii ki de annemgile gidiyoruz. Annemgile gideceğiz birazcık. Orada konuşacağız. Neler yapacağımıza karar vereceğiz. Bir de birazcık temiz bir köy havası alalım dedik. Bizim orası da köy ama dışarı doğru dürüst çıkılmıyor, gezilmiyor. Ne bileyim, annemgilin orası kadar rahat değil. O zaman hadi bakalım gidelim, annemgilde görüşürüz. Evet, annemgile geldik arkadaşlar. Biz oturduk, bayağı bir kahve falan içtik, sohbet ettik derkene. Ondan sonra
Ondan sonra sohbet ettik, bulaşık.
Ta da da dam.
Ay selamünaleyküm herkese. Hayırlı günler olsun inşallah. Sohbet ettik, kahve içtik, bulaşık var. Bulaşık yıkıyorum. Ay yazmam da bir şey etmişim şurayı. <laughs>
Şimdi annemle birlikte ne deneyeceğiz biliyor musunuz sizlere? Bırak bırak yıkarım ben. Durularım, bekle.
Yok yok, yıkayamıyorum.
Bekle dur, şunu yapalım birlikte.
Ne o? He.
Sizinle birlikte Suriye cipsi deneyeceğiz arkadaşlar.
Evet.
Diğer adı da kokteyl cips, Suriye cips diye böyle geçiyor işte. Bir cipsmiş yani. Ben hayatımda hiç yemedim.
Cips yapacağız.
Evet. Hayatımda hiç yemedim. Hiç de denememiştim. Annemde varmış. <laughs>
<laughs> Evet, bende var. <laughs> Çok ilginç bir şey. Gerçekten.
Evet, deneyeceğiz.
Evet, bana o da hediye geldi. <laughs> Kimden?
İkbal Hanım'dan.
İkbal Hanım'dan.
Anneme İkbal Hanım yollamış.
Evet.
Suriye cipsi Kader Hanım siz de deneyin falan diye. Şansa ben de geldim. Ben de deneyeceğim.
Zaten sana da demiş, Hakimiye de ver dedi.
Öyle mi?
Hakimiye de demiş.
İyi, ben hakkımı o zaman şimdi deneyeyim.
Al. Yo, vereceğim sana da koyacağım.
<laughs> Yok yok, vermene gerek yok.
Şimdi patlatacağım.
Şöyle bir paket arkadaşlar bu. İçinde böyle çiçek gibi görüyorsunuz.
Hı.
Dediğim gibi ne diye geçiyor? Kokteyl Lüks diye geçiyor. Bu şekilde ismi. Şöyle her renk var. Yeşildir, sarıdır, mavidir. Tabii ne kadar sağlıklı onu bilemeyiz. Zararlı bir şey de olabilir ama denemekten zarar gelmez demişler. O zaman başlayalım.
Hangi?
Kamerayı anneme getirecekmişim.
Ben akşam çok fena hastaydım ya. Gerçekten baş ağrısından duramadım. Çok hastaydım.
Evet.
Bulaşığım da pek çok. Şimdi onları yıkıyorum.
Ne demek istedin şu an anne? Ne diyecektin?
Diyemedim işte. Akşamdan da biraz bulaşığım kaldı. Onu diyecektim, diyemedim. Ben ayıplarlar diye.
Yıkarız diyorum. Dur zaten bana kızarlar şimdi annene yardım etmiyorsun diye.
Beni gerçek diyorum bak, beni ayıplarlar diye söyleyemedim biliyor musun? O işte sıkıntı. Çünkü çok hasta oldum gı.
Tamam. Geçmiş olsun.
Kalkamadım. Ayaklarım bir taraftan ikisi de yine sancıyor. Baş ağrısı, ayağı dikelemedim. Ve bulaşığım kaldı.
Allah Allah. Yıkarım yıkarım. Dur bir şunu deneyelim.
Bitti bitti ha, durlayıvereyim ben bir.
Tamam en iyisi birlikte durulayalım da ondan sonra yapalım. Çekil o zaman çekil.
Kız dur dur.
Çekil oradan. Sizi de şuraya koyalım mı?
Hakime.
Ya durmuyor.
Orada görünmez. Ağacım orada tek beni görecek.
Heh. Tamam seni görsün, sıkıntı yok zaten beni görüyorlar hep.
Oh.
Seni görsünler birazcık da.
Ya ben hiç iş bitiremiyorum ya. Neden ki acaba? <laughs> Bilmiyorum. Ya bilmiyorum ya.
Anlat bakalım hayatın nasıl gidiyor Kader Hanım, sizi görmeyeli uzun zaman oldu. Özlediniz mi YouTube'u? YouTube'u mu özlediniz? Oradaki arkadaşlarını mı özledin?
Özledim. Aynen aynen. Herkese gerçekten. Herkese birçok sevgiler, selamlar.
Herkesin, evet, herkesin sana bir dünya selamı var. Seni çok seviyorlar.
Aleyküm selam. Benden de onlara sevgiler, selamlar olsun. Allah kime koy. Ay kaç tane giydim. Bugün üşüdüğümü de hissettim. Bu ne?
Bugün hava yağmurlu. Biraz da soğuk.
Yağmurlu bugün.
Tekrardan kış geri geldi gibi.
Evet. Şuna bak. Yoğurt keseleri falan. Kesele mesele. Süzgeçle kesele. Hı. Köpüklüce yıkadım. Şu kovada da durlayayım.
Anlat bakalım Kader.
Şey yapıyorum.
Sen videolarda çok enerjiktin normalde.
Dün
Benim videoda niye böylesin?
hakime de hep enerjik olmam istiyor. Olmuyor işte her zaman. Her zaman enerjik olunmuyor.
Geçen videoda seni çok üzgün gördükleri için üzülmüşler bu arada. Onu da söyleyelim.
Üzülmeyin, üzülmeyin. Allah razı olsun. Üzülmeyin siz. Gerçekten siz üzülmeyin. Sağ olun, var olun. İşte herkesin kendine göre sorunu şey oluyor. Bilmiyorum. Ya zaman nasıl hızlı geçiyor. Günler halbuki uzadı değil mi? Öyleyken hani günler uzun ya, zaman geçmemesi lazım böyle hani uzun ya. Ama öyle bir zaman geçiyor ki çok hızlı geçiyor. Birden yaşlanacağız biz. Gerçekten çabuk yaşlanacak ha.
Çekil bir gö çekil, ben hemen durulayım.
Hani bu kovayı dökem hakime. Yani zaman hızlı geçiyor, birden yaşlanacağız. Yaşlanmamanın imkanı mı var zaten? Allah'ım hayırlı ölümler nasip etsin ya Rabbim ya Resulallah.
Ben bile yaşlandım anne. Bir zamanlar küçücüktüm. 1-2 yaşında bir bebektim.
Öyle değil miydim? El kadardım.
Ömür geçiyor.
Şimdi ne oldum?
Düşünsene 80 yaşına gelmişiz diyorsun. Tekrar çocukluğumuza dönmüşüz. <laughs> Öyle bir şey var mı?
Anne bir kardeş daha yaparsan o zaman gençleşirsin.
Ay. Aman zaten gençleşmek istemem ki.
Bir çekil anne, bir çekil gı.
<laughs> Zaten çocukluğuma geri dönmek, çocuk olmak tekrar geri istemem ya. Yaşadık.
Niye?
Bu dünyada ne görüyoruz ki ya?
Hangi yaşına dönmek isterdin dönmek istesen?
Hiç geriye dönmek istemem <laughs> zaten yaşlandıktan sonra.
Geriye dönseydim de
Öyle bir şey imkanı yok hem. Hem de dönmek de istemezdim.
Geriye dönseydim de şu şu yaşımda olsaydım da şu hatayı yapmasaydım dediğim bir şey var mı?
Var tabii öyle şeyler.
Ne?
<laughs> Var.
Söylenmez mi?
Söylemem. Tabii ki var.
<laughs> Niye?
Ha, dediğin gibi o sözlerin de güzel bak, geriye dönük.
Şu yaşımda olsaydım da şu hatayı yapmasaydım dediğin.
Anladım demek istediğini ben senin. Çok. Keşke. Keşke, keşke, keşke. İnsan ya evet yaşadıktan sonra öğreniyor o dediklerini senin hakimeci.
Neyse.
İşte. Dur ben şu lavabonun.
Neyse kapatalım. Annemin konuşacağı yok bugün.
Lavaboyu.
Hiç yoktansa boş boş dakika doldurmayayım.
Lavaboya gel. Çöp atacağım. Çöp atacağım.
Bekleyin. Evet, bulaşıklarımız tamam arkadaşlar. Tertemiz duruladık, yıkadık. Sular buz gibiydi bu arada. <laughs> Annem burada lor peyniri yapmış. Bunu ayrandan mı yapmıştın anne?
Evet, evet. Ayran kesiyorum.
Ayran kesiğinden lor peyniri yapmış burada. Buradaki ne?
O da kaymak.
Kaymak.
Kaymak o da.
Bu ne kaymağı?
Biriktireceğiz. İşte bu he, kaymağı biriktireceğiz.
İnek. <laughs>
O da tereyağı olacak sonra.
Aynen öyle. O zaman Suriye cipsimize geçelim. Evet, tavama koydum arkadaşlar. Altını da yaktım gördüğünüz gibi. Bir de birazcık da, hatta bolcana biraz yağ kattık. Bu yağ iyicene ama iyicene kızması gerekiyor. Aynı patatesi nasıl atıyoruz kızgın yağ. Bu da öylelikle kızacak. Şöyle bunu da ağzını açalım bir paketin. Ya şuna bakar mısınız arkadaşlar?
Bir ışık gelse bak.
Ha o evet, çok güzel oldu şu an.
Ha. Şuralar kapalı ya.
Aç aç ha. Oh be.
Ha bak.
Bırak kamerayı, benim bile gözüm gönlüm açıldı şu an.
Aa.
<laughs> Evet.
Ha dur ha.
Bakın kırmızılara.
Durmuyor ki.
Bakın mavilere. Çok güzeller.
Şimdi ben tutayım. Sen at. Kızdı mı?
Tut bakalım telefonu Kadekçim.
Ay Allah'ım.
Ne oldu?
Olan yağı doldurdun mu Hakime?
Annen. Az kattım anne.
Hay maşallah.
Tamam ya, kullanmadığım sen sonra kullanırsın.
Oy.
Benim ayaklarım dondu bu arada, biliyor musun?
Sonra kullanma diyorlar. Git git terlikle giy gel.
Benim ayaklarım dondu.
Şeyde o koridorda ya ben görüyorum terliklerini.
Ay maşallah bir ölçek yağı doldurmuş.
Aman bunları giyiverelim. Anne.
<laughs> Bir tane at bakalım kızmış mı?
Daha bence tam değil gibi geliyor. Dur.
Şu da karıştırma şeyi. Tut.
Kırmızı atalım bir tane. Bakalım.
Kızmamış, kızmamış.
Şimdi fış edecekti bak, kızmamış.
He, şunu da şunun üstüne al hakime, dernekli olsun şura.
Ay anne ay.
Şunu şunun üstüne ha.
Durmuyorsun dur.
Şöyle dernekli olsun. Tamam. Güleceğim geldi çünkü. Ne yapalım galiba?
Bak daha yeni kızıyor, gördün mü?
Yapacak bir şey yok.
Ay.
Amanın pıtladı. At hakime, kızmış at.
Patlayacak mı? Dur iyice bir kızsın.
Kızmış kızmış at.
Dur bekle kızsın iyice bir.
Şu içine sepele sepele şöyle.
Tüp gidiyor diye mi yapıyorsun anne? Bir dur 2 dakika.
Hayır patlıyor, suratıma gelecek.
Dur.
<laughs> Patlıyor kız at.
Patlamıyordu.
Kızdı kız at.
Anne tamam bekle bir. Şimdi atacağım.
<laughs> Anne tamam, anne tamam.
Dur sesi duysunlar anne sadece.
Tamam sustum.
Bekle. Bekle. Bunu alalım mı?
Yani.
Nereye alacağız bir şeyini? Versen onu bana, nereye alacağız?
Dur. Dur şimdi çıtlayacak hakime, çıtlıyor.
Arkadaşlar.
Kaç.
Oo, <laughs> çok güzel.
Oy dikkat et kız.
Anne! <laughs> Geliyor, geliyor anne.
Kafa karıyor. Ay ne güzel oldu lan kız.
<laughs> Çok hoşuma gitti ya.
Aha peçetemiz de yok içine.
Bu şimdi pişmiş mi oluyor?
Evet.
Bu.
Evet şimdi oldu o kısam. Çıkar.
Ama ters çevirmeyeceğiz mi?
Bilmiyorum.
Ha oraya daya sen onu.
Bence çıkar.
Anne bence pişecekti anne bu biraz daha.
Ben tutayım mı kamerayı? Heh, bence oldu.
Getir şunu ver bana.
Aha.
Aha.
Aferin hakime. Bunu alalım kenara. Şuraya. Hı. Atacak mı bir daha? Haydi. Bunu ben tutayım.
Dur.
Bunu bana ver, sen bir daha at.
Bence bir ters düz yapmamız lazımdı bunları.
Ya.
Ya çok güzel.
O zaman daha çok kurur.
Tamam şöyle.
Bence o zaman daha çok kurur.
Bakın arkadaşlar.
Şöyle ışık görsün. Işığı da yakan be.
Bakın.
At at biraz daha at, çok at.
Ne oldu? Çok mu?
Bir avuç daha at. Heh, at at.
Ya dur orayı tut anne ne olur. Dur.
Işığı da yakan bir. Ay doldu tencere.
Çok güzel.
Oo, ışığı yakalım biz bir dakika. Heh.
Minnacık şeyden nasıl kocaman oluyor bu böyle ya?
Kaynaştır hakime, çevirttir. Heh.
Minnacık şeyden nasıl bu kadar kocaman çıkabilir?
Değil mi? Tencere doldu. Şey, tava biraz daha büyük olacak ve çukur olacakmış.
Şimdi bunu kıstım.
Senin vardı öyle değil mi? Öyle olacak.
Evet. Şimdi bu tabağa da bunlar şey gelecek.
Hı. Tabağı şey yaparız, o sorun değil de.
Tadı güzel mi?
Tava küçük geldi.
Tadı güzel mi?
Güzel, dün ben yaptım da.
Beğendiysen iyi.
Güzel. Çok güzel.
Sağ olsun, Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum İkbal Hanım'a.
Suriye cipsimiz bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir tabak çıktı 2-3 avuçtan.
Evet.
Tadına da baktıktan sonra söyleyeceğim sizlere nasıl güzel olup olmadığını.
Sen bunu böyle bir aydınlıkta şöyle bir daha bir göstersen değil mi?
Evet, göstereceğim.
Hı.
Bu da böyle.
Ben bunu tutayım. Aman yağa dikkat et ve kendine bir şey zarar verme.
Tamam. Birazdan tadını söylerim. Evet arkadaşlar, Suriye cipsimiz yani kokteyl cipsimiz hazır. Gördüğünüz gibi 2-3 avuçtan bir dünya cips çıktı. İnşallah tadı da güzeldir. Birazdan tadımlayacağım. Nasıl olduğunu sizlere bütün doğruluklarıyla söyleyeceğim. Çok güzel görünüyorlar, öyle değil mi? Mesela rengarenk, çok güzel.
Ya bir hani güneşli olmadığına ya.
Hatta bir tane ağzıma atayım bakalım he.
<laughs> Ay mısır gibi yedin o gibi.
Bildiğim vallahi patlamış mısır gibi.
Çok değişik bir şey ya.
Patlamış mısır gibi. Sesi de harika.
Bir de ağzında sönüp gidiyor böyle.
Aynen.
<laughs> Çok güzel ya.
Güzel ama birazdan net söylerim sizlere. Bakın arkadaşlar, annem bana ne yaptı? İncirin arasına ceviz koydu. Al dedi, şifa niyetine ye şunu dedi. Kızdı bana. <laughs> Şimdi Suriye cipsimiz burada. İncirler, ceviz getirdi annem sağ olsun. Bunları yiyoruz. Birazdan tekrardan açarım sizlere. Arkadaşlar cipsin tadı gerçekten çok güzeldi. Bunu söylemek istedim sizlere. Hem çok kolay, çok basit, bir de ne bileyim atıştırmalık olarak da gayet güzel. Tadı da bildiğiniz mısır patlamış mısıra benziyor. Hiçbir fark yok, tatsız, tuzsuz ama bir şey var böyle hoşuma giden. Ben beğendim. Yedik de bayağı yani koskoca tabaktan böyle taşmıştı resmen. Az bir şey kaldı, onu da birazdan yerim. Birazcık ara verdim. İncir falan yiyince iştahımı kesti açıkçası. O yüzden yemedim daha fazla. Ama birazdan yerim. Evet, annem ne yapıyor? Yine bir daha bakalım bakalım. Anne? Aa, namaz kılıyormuş. Ben de bağıra bağıra geliyorum ya. İşte hep bu kalın sesimden dolayı oluyor. Birazcık sessiz olsam şey olmazdı. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Bakın ben size annemle babamın önceki fotoğrafını göstereyim mi? Bakın annemle babam gençken. Annem ne kadar değişikmiş. Yok ya, aynı ya. Şuna bakar mısınız? Bu da babam. Annemle babamın ta ne zamanki çok öncelerden, yıllar yıllar öncelerden bir fotoğrafları.
Burada da babaannemle dedem var arkadaşlar. Onların fotoğrafı da var. Burada asmışlar. Bu da babaannemle dedem. Babaannemin adı da Hakime bu arada. Yani benim adım babaannemin adı. Gördüğünüz gibi. Bunları da size göstermiş oldum. Bahaneyle. Bu arada dışarıda çok güzel yağmur yağıyor. Yani böyle pıtır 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 sakin sakin. Durun şu camı açayım, duydurayım size de. Çok güzel yemyeşil. Mis gibi. Kapatamadım ben burayı galiba. Bakayım bir. Heh, şimdi oldu, tamamdır. Çıkayım çıkayım şuradan çıkayım. Hatta sizle dam üstüne çıkalım. Yağmur yağıyor ama ıslanacağım aklıma gelmedi şu an. Durun anahtar. Bir saattir kapıyı açmayla uğraşıyorum. Bayağı yağmur yağıyor, çıkamam. Gözlüklerim ıslanır. Bakın. Neyse buradan göstereyim şöyle. Sizi böyle uzatayım da görün. Böyle çok hafif hafif yağıyor ama bayağı da ıslatan bir yağmur var. Şansımıza çıkamayacağız bugün. Maalesef. Islanmak da istemiyorum. Ya kendim ıslansam sıkıntı yok da. <clears throat> Kilitleyemedim burayı ben. Ah, neyse. Kendim ıslansam sıkıntı yok da gözlüklerim ıslanınca sıkıntı. Neyse geri iniyoruz mecbur arkadaşlar. İçeri girelim tekrardan. Öyle size annemi çekeyim diye çıktıydım. Ama çekemedik. Evet, Kadir Hanım namazını kıldı. Allah'ım kabul etsin inşallah.
Amin.
Geldi yanımıza.
Amin inşallah. Evet, yine bana sürprizim var Hakime. Ama biz baktık daha önce bu sürprize.
Evet. Evet, çekmeyi unuttuk o gün.
Evet.
Üzerinden bayağı gün geçti. Bugüne nasip oldu göstermek sizlere de. Kamuran ablacığımdan anneme bir hediye geldi.
Hediye.
Gelmiş.
Işığı yakan bir ya. Hı?
Hediyesini bence annem kendisi göstersin.
Evet, burada sürpriz. <laughs>
Oo!
Böyle bir çanta.
Gerçekten çok güzel ama ben bayıldım.
Çok güzel, çok şık ya. Değil mi?
Harika.
Çok güzel. Çok teşekkür ederim.
Zevkli kadın, yapacak bir şey yok.
Kamuran Hanım'a da çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Böyle düşünmüş, göndermiş bana çanta. Çok güzel.
Şöyle tak bakalım görek bir.
Şu an kıyafetim de pek şey değil zaten de. Ben hani evdeyim ya, öyle giyiniveriyorum.
<laughs>
Yani. Böyle.
Üzerime hiç uymadı.
<laughs> Çantayı getirsene şöyle yakından gösterelim o zaman.
<laughs> Uymadı da böyle çok güzel ama.
Arkadaşlar şöyle ben çok beğendim. Kumaşı mı derler ne derler, o da çok güzel, harika bir kaliteli. Bu şekilde görüyorsunuz. Şöyle.
Güncel kullanmaya küçük, güzel. Evet.
Size de bu şekilde yakından göstermek istedim. Böyle ister bunu kullanın ister kullanmayın. Size bağlı bir şey. Buradan çıkartabilirsiniz de. İçleri de kaç bölmeli? Şöyle bir bakalım içlerinde başka yerleri var mı? Şeyi nerede bunun? Heh, annem açsın, evet.
Bakalım. Bölümlerine bakalım yani. Burada bir göz var.
Şöyle iki mi?
Oradan bakıverecek ikinciye. İkinciyi dur bile.
Burada bir göz var.
Burada birinci. Buradan da ikinciye dalıyor hakime. Dalma. Şuradan açalım. İkinciyi görelim.
Birleşiyor mu içi bunun?
Birleşiyor baksana. Evet. Ondan dedim sana.
Şaka yapıyorsun.
Evet bak aha, buradan da ikinci görünüyor.
Allah Allah.
İkinci de oradan görünüyor.
Ben ortada bir yer var ve açılmıyor sanıyorum.
Ben de öyle zannediyordum. İlk baş sonra gördüm. <laughs> Aynen. Bak şimdi buradan. Bunu da, bu cüzdan da Kamuran Hanımcığım daha önce sana aldırmıştı ya.
Aa.
Bu o cüzdan.
Evet evet. Ha. Vallahi iyi yapmışsın.
Ben de buraya koydum.
Gerçekten çok güzel olmuş.
Var mı bir şey içine bakalım bakalım.
<laughs> Ne var içinde?
Yokmuş. Allah'ım bol paralar.
<laughs>
<laughs> Çok da bol olmasın da açık 3-5 kuruş olsa yeter. <laughs>
Aynen.
Ha, <laughs> şaka yapıyorum. <laughs> Böyle ikinci göz de burası ama bak gördün mü Hakime? Ha, buradan görünüyor birinci göz. Şuradaki.
Evet, o değişikmiş.
Açık işte bak buradan ha.
Ha, orası birazcık değişikmiş.
Açık. Aynen.
Olsun, güzel, güle güle kullan.
Güzel güzel. Şöyle bunu da böyle koyuyorum. Böyle durması için.
Evet. Güle güle kullan Kaderciğim, Kadekciğim.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Daha çok versin Allah'ım.
Kamuran ablaya.
Kamuran Hanım'a ve diğer hani gönderenler de oluyor ya.
Evet, hepsine Allah razı olsun.
Hediye. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun herkesten.
Şimdi annemgilden çıktık arkadaşlar. Bayağı camlarımız buharlaştı. Yağmur yağdığı için bu tarafı iyi. Buradan konuşayım en iyisi. Babam Manavgat'taydı. Pazara gitmişti. Ejder de evdeydi. O yüzden şimdi biz de Manavgat'a gidiyoruz. Biz de 2 dakika bir pazara uğrayacağız. Oradan babamı alacağız. Oradan Ejder'i alacağız. Ondan sonra da tekrardan annemgile geri geleceğiz. Size de durumlardan haber vereyim dedim. Bir anda karar verdik çünkü. Öylelikle gidiyoruz şu an. Dehşet yağmur yağıyor arkadaşlar. Yani çok fena yağmur yağıyor.
Arabada giderken pek belli olmuyor ama kamerada daha doğrusu bayağı yağıyor. Manavgat'a geldik, hurcumuzu aldık. Oradan gazete almaya gitti Barış. Babam da ekmek almaya gitti. Ben de arabaya geldim. Gerçekten yağmur yağdığı için hiçbir şey çekemedim. Vallahi gözlüklerim şu an ıslak. Gözlüklerimi bile silmedim. Direkt size haber vereyim dedim. Evde zaten daha ayrıntılı konuşuruz. Barış da gazeteyi alsın, babam ekmeği alsın, gelsin. Biz de Ejder'i alalım. Anamgile gideriz, konuşuruz. Arkadaşlar biz eve geldik. Annemgile şimdi yemek yiyeceğiz. Yemek yaparkenki aşamaları sizlere gösteremedim ama şimdi böyle son halini göstereyim dedim. Böyle pilav yapmış annem. Daha sonra salatadır, biberler, yoğurt. Burada da bir turp salatası var. Ayranımız, kolamız. Bu şekilde yemeğimizi yiyeceğiz. Ve burada da tavuklarımız hazır arkadaşlar. Bugün böyle yapalım dedik. O zaman yemekten sonra görüşürüz. Hoşça kalın. Evet Kader Hanım.
Evet, değerli kardeşlerim. Şimdi Hakimemgil pazara falan vardılar, geldiler. Hep çekmiştir herhalde inşallah diyorum.
Birazcık, birazcık.
<laughs> Çocuklarımın hepsi de buradalar.
Yağmurluydu, pek çekemedim.
Oğlum, gelinim, torunum, kızım, damadım hepsi buradalar. Benden mutlusu yok. Ne diyeyim? Çok çok mutlu oldum. Bakın fark ettiniz mi? Yüzüm güldü.
<laughs>
<laughs> Hepinize sevgiler, selamlar. Hayırlı akşamlar diliyorum. Kızımın kanalına destek, beğenip abone olmayı unutmayalım.
Evet, birazdan görüşürüz ablalarım.
Kanalıma destek olunuz.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. İyi akşamlar.
Evet ablalarım, biz eve geldik. Annemgilden çıktık, yemeğimizi falan yedik derken saat 9'da evde olmaya çalıştık. Bu şekilde yarın inşallah görüşürüz. Şu an saat çok geç oldu ve ben videoyu editlemeye kaçar. O yüzden sizlere veda edeyim dedim. Sizleri çok ama çok seviyorum. Lütfen destekte bulunmayı unutmayın. Videoları beğenmeyi, yorum yapmayı rica ediyorum sizden. Unutmazsanız çok mutlu olurum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.